En-Nesyri'yi bu Osimhen denen kazmayla kıyasladım. En-Nesyri, senden özür diliyorum. Sen bu Osimhen'i top diye oynar mısın? Kusura bakma. Ben burada senin hakkını yemişim. Hata ettik. E, hatanı da bilmek lazım. Hatayı kabul etmek de bir erdemdir. O, ben En-Nesyri'den özür diliyorum. Osimhen'le seni kıyasladığım için. Penaltısız gol atamayan Osimhen'le seni kıyasladığım için özür diliyorum. Atletik Bilbao'nun Avrupa Ligi'ni kazanması, Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'nin neden işine yarar anlatıyor. Adam Ocak'ta Chelsea yolcusu. Buradan da haberiniz olsun. dört ay sonra bu adam Chelsea yolcusu. dört aylığına arabayı baleye bırakır gibi Galatasaray'a bıraktılar adamı. dört ay sonra bu adam zaten Chelsea'ye gidecek. Osimhen bu arada tıraş, ben sana söyleyeyim. Osimhen kadar performansı abartılan bir oyuncu yok şu anda. Fenerbahçe derbisi harika bir asist yaptı. Onun dışında rezalet oyun.
Bu arada abi reklama girelim.
Beşiktaş derbisi Emirhan Topçu'yla dalga geçiyorlar. Emirhan maç boyu cebinden çıkarmadı. Uydurma frikikten bir tane gol attı adam. Performansı inanılmaz abartılıyor.
Osimhen.
İnanılmaz abartılıyor Osimhen'in performansı.
Ya abi böyle bir
Galatasaray'la ilgili söyleyeyim. Galatasaray'ın balonu patlayacak yakında. Bak Fenerbahçe maçı. Galatasaraylar bütün her şeyin farkında. Şampiyonluğun kaçtığının farkındalar.
Nereye kaçtı?
Galatasaraylar yangında şu an, yangında. Biliyorlar Fenerbahçe geliyor.
Galatasaray yangında değil. Şu anda olay ne biliyor musun?
Şampiyonluk gidiyor. Ve bu sene bu Fener bir kere şampiyon olursa bırakmaz.
Fenerbahçe
Seneye de şampiyon olur. Biz mahvoluruz. Bütün Galatasaraylar farkında ama korkmayın, yaşanacak.
alakası bile yok. Alakası bile yok.
Fikstürü deplasman maçlarını görüyorsun. Galatasaray bu rezil futboluyla bu maçlar adaletli yönetilsin. Mesela yabancı hakemler yönetsin. Galatasaray kendisine maç satmayacak. Bunu özellikle söylüyorum ama kendisine maç satmayacak hiçbir takımı deplasmanda yenemez şu fikstürle. Dolayısıyla Galatasaray bu deplasmanlarda en az yedi puan kaybeder. Yani yedi puan kaybederse de Fenerbahçe kalan bütün maçları kazanırsa da Fenerbahçe şampiyon olur. Dediğin senaryo Beşiktaş'a yenildi diyelim deplasmanda Galatasaray. Geldi kupada Fener'e de yenildi. Ben çok inanıyorum o maçı kazanacağımıza zaten. Fenerbahçe puan farkını üçe indirdi. Galatasaray'da telaş başladı. Çünkü hepsi farkında. Fenerbahçe'nin önünde sekizde sekiz yapabileceği bir fikstür var. Uzatmaya gerek yok. Bu akşam yönetim istifa etmeli. Mourinho isimli rezil inatçıyı da kovmalı. Buradan özür diliyorum. Ben bir hata yaptım.